Yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun herkese. Şimdi ablamla çarşıya iniyorum ama ablamın haberi yok. Sabah yazmıştı, ben daha kendime gelememiştim. Şimdi haber vermeyeceğim, çarşıya inince söyleyeceğim. Öyle arkadaşlarım, hadi gidelim. Havada kapalı bugün, sisli, puslu. Akşam da Elif'e gideceğiz ya. Evet, giysi pazarına girdik. Ablamla dolmuşta, yani otobüste pişti olduk.
Merhabalar.
Söylemeyecektim, çarşıda söyleyecektim, arayacaktım. Bir baktım en önde oturuyor. Ay. Kalabalık yalnız çarşılar, pazarlar. Buraya uğramadan olmuyor, değil mi?
Var mı değişik bir şeyler?
Yok galiba. Aa, şu tepsilerden almış. Tuğba. Hı hı, üçlülerden. Dün bana resim attı. Bak, hoş geldin Ramazan. Bende var bu Ramazan şey. Sende de vardı değil mi? Bitti mi seninki? Böyle almış. Burada da yüzdür.
Aynen.
Güzel ama.
100 lira.
He. Ay dur abla. Bakayım. He, kahve için. Artık tepsiler o kadar çok. Şu kül tablasını görünce. Kimde vardı öyle kocaman ağır? Birinde vardı değil mi? O kadar büyük. Öyle çok yeni bir şey yok sanki.
Yok.
Burası her zaman şey oluyor, kalabalık oluyor. Neye bakıyorsun? Ha, ikili. Tepsiler, mepsiler. İlk buraya girdik. Şöyle buraya bakalım dedik. Şöyle baktık. Çıktık. <laughs> Bir baktık çıktık. Abla şey güzel ha, pazartesi günü sosyete pazarı burada ya. He, sen çalışıyorsun. Ne dedin? He, annemle evet hastane dönüşü. Annem orada da var. Sen öylesine mi indin? Yaren de diyor ki akşam gideceksiniz, nereye gidiyorsunuz diyor. Doğru doğru. O onu düşünemedi işte.
Orada buluşacağımız için.
O onu düşünemedi işte. Burada da böyle şeyler var bak. O bisküvi pastası yaptığım şuna daha rahat olurmuş.
He.
Öbürüne bisküviler biraz zorlandı.
Ama bu da şey, derin değil, derin değil.
Az olur.
Bunların daha derinleri oluyor ya.
Evet. Bak ben hiç deminden beri videoyu kapatmadan böyle geziyorum.
Aa.
He. İyi oldu. Şunlar gelmiş.
İyi mi oldu?
Ha, iyi oldu. Öyle orada da var.
Şu baksın. Ben burada bekleyeyim. Her şey yüzmüş bunlar falan. Bende var ya onun benzeri. Ablam orada, ben havlucuya bakayım var mı değişik. Bizim aldıklarımız gibi yok. Ne bakıyor acaba, gelemedi o. Bak bak bana bakıyor. Bak beni arıyor, beni arıyor. Evet. Efendim abla. Ha. Alacaksın mı? Dur gideyim bari yanına. Şu şöyle kaşıklı kaldı. Onu var tahtam, sonra vazgeçtim. Ne bileyim var ama.
İnce mi?
Yo, çok ince değil öyle.
Yo güzel.
Buradan indim. Bak bana da aldı. Sağ olasın. Kesene bereket. Çıktık. Öyle bir dolaştık. Ablam Aksu'ya gidelim diyor. Şu TK'ya bakar mısınız? Nasıl güzel avizeler. Burası çok güzel. Salona aslında ben buradan avize baksam. Gerçi bunun diğer mağazasından bakmıştım. Abla sağ ol, kesene bereket. Tut. Elimi tut. <laughs> Bu benim gibi alışkın değil.
Sen alışkınsın köylere gittiğin için.
Ne alaka kız?
Sen memleketlere giderdin oralarda.
He he. Atlar zıplardım.
Kalırdın kaç ay. Ben alışkınım, ben köy çocuğu.
Hadi. <laughs> Şimdi ablamla epeydir Aksu'ya gelmedik. Çocuk odası bazaları var ya ablamın, oraya hani böyle pembe de örtü aldı. Bunlarda kampanya varmış. Aslında benimkilerden baktı ama buna karar verdi. Böyle pembe değil mi abla? Bunu alacak. Kampanyada 1000 TL'ymiş. Bakalım neler gelmiş, neler gelmiş. Bakayım. He, ne güzeller. Onu bu hafta Elif şeye gelen de dedim niye almadın? Turunculu da benim koltuklara uymaz diye almadım diyor. Aslında renk katardı. Şeye gelmiş neydi?
Evet. Bak Yeşim şuradan nasıl?
Unuttum. Çok güzeller.
Bak şuna bak.
Abla seninkine benzemiyor mu?
Hı.
Çok güzel.
Değil mi?
İyi bunlar şey olmamış.
Evet.
Aynı sanki. Bir tane de böyle seccade beğendik.
Bak çok güzel.
Aynen. Şöyle renkleri var ama biz onu beğendik. Şunlar da şöyle hoşumuza gitti. Pike takımı olarak. Şey mi acaba? Lastikli mi çarşafı? Değil değil mi? Bu da güzel. Çok güzelmiş bunlar. Bu da aynı.
Bu da tek kişilik.
Bu da güzelmiş. Gidiyor ablam. Şimdi oradan alacaklarımızı aldık da dönüşte alırız diye bıraktık. Elimizdeki tahtaları da oraya bırakalım dedi ablam. Onu bekliyorum şimdi arkadaşlar. Ben Barış'la gezdiğimiz havaya aldandım da bayağı soğukmuş bugün ha. Neyse bakalım. Bir yerden bir şey beğeniyoruz. Şunu ablama gösterdim. Böyle şey gibi, şile bezi gibi ama çok güzel. Bu arada başka butiğe geldik. Şöyle de altında etek var. Bunu da ablam beğendi ikisi. Güzel ama değil mi? Siyahı da var. Bakın.
1000 liraymış o gömlekler. Bedeni yazmıyor mu? Bakayım.
Göremedim göz.
Ben senden iyiyim. S. Abla kalmamış. Bir tek S var bak. Siyahlar var abla. Oo, bu ne zaman geldi? Hiç kalmamış. Sadece gömlek 1000 lira. Etek de kaçtı? 860 mıydı abla? Karşıda da şöyle beyaz var.
Buna bak. Yeşil buna bak.
Ay bu kimde vardı böyle benzer?
Ne kadar güzel.
Yazmıyor. Güzel şeyler gelmiş. Artık bahar ya. Bak benim gömleğin farklısı gelmiş. Daha kalın. Başka bu Teuroma'dan. <laughs> Elinde de tutuyor. Deneyecek mi?
Şey var.
He.
Arkası falan bak.
Bakayım yeni sezon fiyatlarına. 1800.
İyi.
Ama şey çok güzel kumaşı.
Mor da çok güzel. Yeşil.
Evet. Takım da güzel duruyor değil mi?
Sen böyle bir takım alsana kendine.
Alacağım da o gün yeleklerin hiçbiri olmadı bana.
Yala.
Ama large'tılar herhalde, kalıpları küçüktü abla. Hiç güzel durmadı. Şimdi biz yöne falan da gittik. Bir şeyler baktık. Kasada %20 ama çok bir şey kalmamış. Şunlarda var mı? Ben gelip gidip buna bakıyorum. Yok ya, bu aynı. Onda olursa onu bir düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hoşuma gitti. Epeydir fincan takımı almadım. Bu indirime girerse bana haber verin. <laughs> Gerçi var ya, 2 ha var, 4 kutu var daha. Fiyat aslında çok uçuk değil de ama <coughs> elhamdülillah. <coughs> Aşırı halsizim. İnşallah hasta olmam. Hep beraber bu arada. Ablamın aldıkları kalmamış. Ablam da şey bakıyor. Nerede? Yelek falan bakıyor. Bakayım nerede, yakalayalım şu şuyu. O gömleği aldık. Ablama güzel oldu çünkü. Bak oradakilerin kumaşı çok güzeldi. Değil mi abla? Oradakilerin kumaşı çok güzeldi.
Bunlar ne kadarmış?
Orada 2 miydi? Bir kaçtı?
1800'dü.
1500. Bunu alacağım, onu alırım.
Olmalı çok.
Değil mi?
Bak kısaları da var Yeşil.
O da çok kısa işte ya. Ben onu sevmiyorum. Ha, bunun da çok uzunu da güzel değil. Bu iyi herhalde.
Olmalı çok güzel.
O çok güzeldi. Krem oradan alınabilir. Şunlar geçen biz Filiz'le bunlara baktık. Böyle bunu altına spor ayakkabı yazın giy çık.
Aynen.
Kumaşına bakar mısın?
Çok güzel.
900 mü?
Elbise bu.
Ha, elbise işte, kısa elbise böyle. Sırt çantası, spor ayakkabı. Ben şeyini çok beğendim.
Şu moru da güzel Yeşim, bak bu da sana gider.
Kumaşını. Evet. Ben anca bol bol şeyler giyerim artık. Ama şey ya. Bu sefer böyle Ramazan'da kilo almadım gibi. Değil mi? Almış mıyım? Almadım gibi geldi bana. Buradan bakacağım var mı? %20 var. Hı hı. Şimdi şöyle Seçal'a girdik de ablamla beraber son bir açık çarşıya da gidip ondan sonra eve geçeceğiz. Saat 4 oldu. İyi de dolaştık. Size çekmedim, bayağı dolaştık. Havada güneş geldi bir gitti.
İstanbul Pastanesi, hatırlayanlar burada mısınız? Burayı görünce hep böyle çekmek istiyorum. Üst katında oturuluyordu. Salebi çok, ya pastaları da güzeldir de. Her şey güzeldir. Bak içerisi kalabalık. Ama üst katı kapattılar. Saatlerimiz 5 oldu. Eve geldik. Hemen şimdi bunları göstereyim. Bir saat falan dinleneceğim. 6'yı çeyrek geçe gibi ablamları alacağız. Biliyorsunuz Elif'e geçeceğiz. Tatlıyı da birazdan balkonda buraya koyayım ki unutmayayım. Güzel üzerine de Antep fıstığı dökeceğim. Her ne kadar alma desem de ablam bu tahtayı aldı. 100 TL'ydi. Gayet uygundu. Kendine de kaşıklık aldı. Burada böyle kullanıyorum ya. Dönüşümlü kullanırsın dedi. Ablamın poşetleri vardı. Ben yardım ettim. Eve kadar gittik. Gitmişken de bunu verdi. Sana dedi bir türlü ulaştıramadım bunu dedi. Geçen gittiler ya Burdur'a. Isparta'ya, Burdur'a selam olsun. Böyle Burdur'dan Isparta hatırası olarak almış. Gül suyu, galiba şu kolonya, sabunu, kremi var. Şöyle de çok güzel bir şeyi var ahşaptan. Bana da almış sağ olsun, keselerine bin bereket. Şimdi öyle arkadaşlarım, bunları güzel yerlerine kaldırayım. Şunu hatta bunun önüne bir deneyeceğim. Bakayım nasıl duracak. Bir saat falan dinlenelim. Ondan sonra da Elif'lerde buluşuruz inşallah, bakalım. Saatlerimiz 6.30. Tatlıyı şöyle aldım. Şimdi Barış -4'e inecek. Ben onu -1'de bekleyeceğim. Ablamları da alacağız. Gideceğiz bakalım. Geç sen. Bayanlar önde. Çok kibar. Aksilik, bir de halsizlik çöktü bana. Yaren arıyor. Yaren'e döneyim de. Babam da geliyor bak bak. Annem önden geçmiş demek ki. Geldik. Barış'ı bekliyoruz. Gel gel, sen heyecan yapma, geç. Hadi aç. Ben eşofman giydim. Bu kot giymiş. Abla ay bunların şifresi. Geldik. Valla biz de ilk defa yiyeceğiz. Elif bize böyle. Neydi?
Kastamonu bandırması.
He, Kastamonu.
İnşallah annemler gibi yapabilirim de.
Bunun yufkası özel mi?
Karabük'ten geldi. Böyle bak paketli satılıyormuş.
Aa.
İpek yufkacı varmış Karabük'te. Bu böyle pişmiş yufka.
Ben bunu ne sanıyordum biliyor musun? Ablamlar hani böyle yapıp da saçta pişiriyorlar ya.
Öyle de oluyor. Annemler yapıyordu zaten.
Ha.
Bıraktı artık, yapamıyor.
Biliyorum, sen annene gittiğinde falan yapıyordunuz böyle.
Hı hı.
Şimdi bunun üzerine tavukları koyacağım.
Aynen böyle. Bak, sıcak tavuk suyu.
Ama şeyler de.
Araya tereyağı var sıcak.
He.
He, haşlanmış şekli de yapılıyor.
Ha.
Ona da tirit mi diyorlar, bir şey diyorlar hatta.
He he, Hakan dün koymuştu tavuklu.
Onlar sık yapıyor ha.
He, onlar da sık yapıyor. Ellerine sağlık. Deneyeceğiz. Ben hiç bilmiyorum çünkü.
Bunu yapıyor. Ben de ilk kez yapıyorum. Annem yapıyor ya.
Vallahi.
Ha, bak. Dur şimdi tereyağını.
He, bu kısma tereyağı dökeceğim.
Bunu da alayım. Aralarına hep tereyağı. Şöyle.
O ona şey verecek değil mi lezzeti?
Ceviz koyuyorlar buna.
Ha.
Bu bir sürü şeyi var.
Kastamonu'dan izleyen arkadaşlarımıza selam olsun.
Erkan Davulcu yapar bunu.
He.
<laughs> Onlar etli metli yapıyorlar.
<laughs> Onlar bu ara hiç karşıma çıkmıyor. Önceden çıkıyorlardı böyle. Ellerine sağlık. En son halinde Elif de sofrada görürsünüz.
Aynen, ortaya gelin. Zaten ezan okunur.
Aynen.
Şöyle çay faslına geçtik. Babama bak, şapkayı da çıkartmamış.
Vereceğim ben sana tabak getireceğim ben.
Hadi gelin. Eline sağlık. Bu kimin?
Getireceğim aşkım.
Bunları kime koydun Elif?
Ya öyle karışık koydum işte.
Tamam, ben şunu alacağım.
Kim alırsa. Aha.
Buraya oturuyorum ben.
Babaannem çay istiyor bir tane. Tamam, var orada vereceğim.
Hadi ellerine sağlık Elif. Siz de gelin, hadi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar. Burada da tadilat var Allah'ım. Bunun sesi çok oluyor değil mi?
Evet maalesef.
Hadi görüşürüz. Annemi de Rıza bırakacak. Gidiyoruz arkadaşlar. Saatlerimiz 10. 10.30'a geliyor hatta. Şöyle Elif tatlı verdi de bir saniye. Açabilirsem. Şimdi biz eve geldik. Tabii üzerinden çok vakit geçti. Barış bir şeyler yedi, yattı arkadaşlar. Ben de böyle günlerdir kahve içmiyorum. Nescafe içeceğim. Yaren de şöyle. Bu yeşil çay mıydı Yaren? Evet, ananas. Ne yazıyor? Okuyamadım. <laughs> İleride kabı da. Bir dilim de Elif'in yaptığı tatlıdan yiyeceğim. Hafif ve güzel olmuştu. Evet, bu Nescafe uykumu kaçıracak biliyorum. Ama canım istedi. Biz var ya günlerdir Türk kahvesi bile içmiyoruz. İnanın yani. Çay kesiyor zaten. Bir de yeterli geliyor çay. Böyle canım isteyince yapayım dedim. Evet arkadaşlar. Şimdi Yarenciğimin de nasıl yapayım? Tepsiyle mi alayım? Ya da dur ilk benimkini getireyim. Barış da uyudu ya. Çok da bağırmıyorum. Ana neredesin Yaren? Atlık. Neyse alacağız. Diğerlerini de getireyim. Yaren'le şöyle sohbet edelim. Tatlıyı da getirelim. Ondan sonra da kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Yaren çayı yaptım. Yaren. Burada mısın? Sesim geliyor mu Yaren? Duymuyor. Gel, çayı yaptım. Emin misin pasta yemeyeceğine? Kızım şu şeyin altında. Altlık. Neyse bakalım, ben alayım şuradan. Şöyle bir Yaren'e bir anasına.
Evet bakalım. Pastamı da getireyim. Evet ben geldim arkadaşlar. Saatlerimiz bir oldu mu kızım?
Evet, tam bir.
Tam bir olmuş. Yaren çayını hala içiyor. Ben kahvemi içtim. Tatlıyı da yedim bu saatte. Babamızı da uyuttuk. <laughs> Uyuttuk derken o erken kalktığı için erken yatıyor. Bir şeyler atıştırdı. Ben yatmadan tekrar su veriyorum ona. Valla bu sene böyle. Ablama da bugün diyorum da çay içmeden falan sahur yapmadan nasıl tutuyorsunuz diyor. Zaten tok oluyoruz. Yemeğin peşine meyve yiyorsunuz, bir şeyler yiyorsunuz. Bugün tatlı falan da yedik. Az önce de yedim. Yalnız Yaren, sen de beni dinle. Yaren yulaf almıştı. Ben normalde hiç yulafı yemedim. Tadını da bilmiyorum. Neyse Barış'ın hoşuna gitti. Ay şu dolap sanki aşağıymış gibi. Bana mı öyle geliyor? Şu taraf.
Biraz. Bu mu?
He. Kapağı.
Bir tık.
Tövbe gözüm daldı birden. Ne diyordum? Ha, Yaren almıştı böyle. Barış da akşamları böyle hani geç saatte midesi kıyıldığında sütle yiyordu. Geçen akşam da yoğurtla yedi. Bana dedi ki bak ye. Ben böyle ucundan baktım. Ay bu ne be, saman gibi hiç güzel değil dedim. Ön yargılı oldum. Ha, yine çok güzel gelmeyebilir bazılarına ama neyse yoğurtla karıştırdım. Biraz da bol koydum Yaren şeyi, yulafı. Hoşuma gitti. Şimdi birazdan yiyeceğim. Yarın hatta diyor ki bana da yap anne diyor. Sen ona ne dedin? Üstüne ne yakışıyor dedin?
Meyve.
Ama şey mi? Yoğurtla.
Hı hı.
Allah Allah, tuhaf olmaz mı?
Muz falan yok.
Allah Allah, bana sanki tuhaf olur gibi geldi ama muz, çilek, yazın kayısı falan olur mu?
Olmaz. Aynen oluyor.
Hmm, bin...
Güzel. Ama yulafın da çoğu zararlı.
Yok be, günde bir kere zararlı mı?
Yok, bundan bahsetmiyorum. Sürekli yulaf yemek de iyi değil.
Peki şey mi? Bu diyet yapanlar lapa yapıyorlar, bununla mı yapıyorlar?
Hı hı. Ben de bir yere yapıyordum ya kakao falan.
Elif de yapıyordu kakaolu falan ha. Doğru, o da muz koyuyordu. Ben hiç hayatımda diyet yapmadığım için.
Yani çok azıcık ama şey şekersiz fıstık ezmesi.
Ha.
İşte Hindistan cevizi de güzel oluyor. Kakaolu.
Yaren bir ara sağlıklı besleniyordu. Günde 2 kere yiyordu.
Yo, yine yine.
Yine mi? Başladın mı?
Hı hı.
Hmm. Öyle birazdan ana kız yulaflı yoğurt yiyeceğiz. Televizyondan da böyle YouTube'dan bir şeyler izleyeceğiz.
Bu çayı da öneriyorum bu arada. Şey,
Hangisiydi o?
ananas ve yok, açay var içinde galiba.
Chia mıydı? Onun tadı da çok güzel.
Tadı güzel, içimi kolay hem de kokusu falan da çok güzel.
Ha, onu ben de seviyorum. Bak onu rahat içebiliyorum. Bir ara kayısı çayı.
Bu ödem attırmada da yararlı düzenli içersen.
Ha, her gün bir tane mesela.
Hı. Ben öyle yapıyorum.
Afiyet olsun.
Tamam.
Öyle işte biraz böyle uykum geldi gibi ama birazcık daha otururum. Yarın pazar nasıl olsa. Evet, bugün izlediğiniz gibi ablamla abla kardeş günü yaptık. Gezdik. Hafta sonları böyle geziyoruz zaten işlerimiz olmadığı sürece. Ablamı kandırayım dedim. Gelmeyeceğim diye. Dedim arabayla inerim, ondan sonra ben geldim derim hani. Ana sen <laughs> bir arabaya otobüse bindim, Yaren teyzen otobüsün en önünde.
Ondan sonra neyse. Dedim ben sana sürpriz yapacaktım, şaşırtacaktım falan. Gülüyor.
En sevdiği yer orası galiba. Ne zaman otobüste görsem en önde oturur.
He. Ama ben de orayı seviyorum.
O üçlülerle değil mi?
<laughs> He, ben de orayı seviyorum.
<laughs> Evet.
Biz ikimiz hep orada otururuz.
Ne zaman size karşılaşsam oradasınız.
Aynen. Malum artık park sıkıntısı var. Bugün de cumartesiydi, yoğundur diye ki iyi ki arabayla inmemişim. Zaten biliyorsunuz ablamla çok arabayla inmiyorum. Her neyse normal cumartesi giysi pazarını dolaştık. Normal pazara gitmedik işte. Ablam bayağı alışveriş yaptı. Çok güzel salonda halı almış. Geçen hafta beraber inmedik ki o arada 2 dakikada halı almış. Güzel bir halı gösterdi bugün bana. Onun aynısının 80'e 3 yolluğunu aldık bugün ama sipariş verildi. O 2 hafta 3 hafta sonra gelecek. İşte post aldı. O iki bazanın arasına örtü almıştı biliyorsunuz. Daha sonra seccadeyi aldı, gömleği aldı. Ben şimdi bakıyorum ona, ben alacak hiçbir şey bulamadım. Gülüyor. Diyor ki ben ama senin gibi değilim. Sen hafta içi iniyorsun. Ben haftada bir kere falan iniyorum diyor. Güzeldi. Bayağı bir gezdik. Hepsini de çekmedim hatta sizlere. Keyifliydi. Umarım inşallah sizler de sıkılmadan izlemişsinizdir. Sonra da zaten eve geldim. Bir saat sonra Elif'e gittik. Elif'in tekrardan eline koluna sağlık. Oturduk. Annemler, babamlar hep beraber. Babamın uykusu geldi. O erken geçti eve. Sonradan kardeşim getirdi annemi. Öyle keyifli, güzel bir akşamdı. Kızlar falan hep beraber. Öyle arkadaşlarım, burada da vedamı yapayım. Sizler bunu pazartesi izleyeceksiniz. Bugün günlerden cumartesi. Herkes için inşallah güzel bir hafta olsun. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Pazartesi tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.